İnternet alışverişleri dahil olmak üzere adınıza yurt dışından gönderilmiş eşyanın posta ya da hızlı kargo taşımacılığı yoluyla ülkemize getirilmesi ve adresinizde size teslim edilmesi mümkündür. Operatör yetkisi bulunan hızlı kargo firmaları ve posta idaresi sizin adınıza eşyanın gümrük işlemlerini yapar. Eşyanın size tesliminde taşıma ücreti dışında başka bir ücret talep edilmez. Bununla birlikte gönderinin geldiğine dair bildirimin tarafınıza yapıldığı tarihten itibaren üç gün geçtikten sonra her geçen gün için ardiye ücreti alınır. Ağırlığı brüt olarak otuz kilogramı ve bedeli bin beş yüz avroyu geçmeyen, kişisel kullanım için gelen, ticari miktar ve nitelikte olmayan ve Avrupa Birliği'nden doğrudan gelen eşya için yüzde on sekiz oranında, diğer ülkelerden gelen eşya için yüzde yirmi oranında vergi alınır. Bu eşyanın Ö T V kanununa ekli olan dört sayılı liste kapsamına girmesi durumunda buna ilave olarak yüzde yirmi oranında vergi uygulanır. Kitap veya benzeri basılı yayındansa vergi alınmamaktadır. Ticari miktar ve nitelikte olan eşya ile ağırlığı brüt olarak otuz kilogramı ve bedeli bin beş yüz avroyu geçen kişisel kullanıma mahsus eşyanın gümrük beyanı, Ticaret Bakanlığı tarafından yetkilendirilen operatörler tarafından yapılamaz. Bu kapsamdaki eşyanın gümrük beyanı ve diğer gümrük işlemlerinin sizin tarafınızdan ya da temsilciniz tarafından yapılması ve ithalat vergilerinin ödenmesi gerekir. Posta ya da hızlı kargo yoluyla adınıza gelen eşyanın bedeli belirlenirken faturaya, satış fişine veya ödemeye ilişkin belgeye bakılır. Ancak bu belgelerdeki bedelin şüpheli bulunması durumunda gümrük memurlarınca kıymet tespiti yapılır ve gümrük işlemleri tamamlanır. İlaç ve takviye edici gıdalarsa sağlık kuruluşundan alınan rapor, doktor raporu veya reçeteye istinaden teslim edilir. Posta veya hızlı kargo yoluyla yurt dışından ülkemize her türlü sigara ve diğer tütün ürünleri, alkollü ürünler, Türkiye'de I M E I kaydı bulunmayan cep telefonları, kozmetik ürünler, silah ve tüfek, et ve süt ürünleri getirilemez. Ülkemizden yurt dışına posta ya da hızlı kargo taşımacılığı yoluyla eşya göndermek istemeniz durumunda eşyanın bedeli on beş bin avroyu geçmemeli ve miktarı brüt üç yüz kilogramdan az olmalıdır. Gümrük işlemlerini sizin adınıza posta idaresi ya da hızlı kargo firması yapar. Bunun için sizden taşıma ücreti dışında herhangi bir ücret talep edilmez. Sorularınız için Ticaret Bakanlığı dört yüz kırk dört seksen dört seksen iki numaralı çağrı merkezine ulaşabilirsiniz.